Biz Ankara koçlarıyız, hem söyleriz hem oynarız. Muhabbetin güzeline hemen dalarız. Alem ayna, çal çal oyna. Hoca uyuma, bağlamacı bayma. Sen de katıl gel bize, su koyu verme. Ziller şak şak, kaşıklar tak tak, bir de cigaraya. Ahmet abi oyna kalk. Muhabbetimiz coştu, şu kaynağa bak. Gece gündüz hep gezeriz, bir miskete tarla yeriz. Ortama yamuk yapanı hemen sileriz. Alem ayna, çal çal oyna. Hoca uyuma, bağlamacı bayma. Sen de katıl gel bize, su koyu verme. Ziller şak şak, kaşıklar tak tak, bir de cigaraya. Ahmet abi oyna kalk. Muhabbetimiz coştu, şu Bak. Gece gündüz hep gezeriz, bir miskete tarla yeriz. Ortama yamuk yapanı hemen sileriz.
1453 yılında Galata Kulesi'nin Bizanslar Galata Kulesi'nin anahtarını Fatih Sultan Mehmet'e teslim etmişlerdir.
Kaç yılında?
1453 yılında.
Göz gördü gönül sevdi, çok güzel çok şekerdi. Göz gördü gönül sevdi, çok güzel çok şekerdi. Karamanın koyunu çıkar mı acep oyunu? Karamanın koyunu çıkar mı acep oyunu? Alanlar aldı gitti, yorgan kavgası bitti. Leyla tutmuş yükünü, bizim gemiler battı. Ne dedi neler etti, beni perişan etti. Başını öne eğdirdi, şapka Şapkamı ters giydirdi. Başımı ne eğdirdi, şapkamı ters giydirdi. Başımı ne giydirdi, şapkamı ters giydirdi. Akıl ermez sırlarına, doydum senin yalanlarına. Hem yalan hem dolanlarına. Vay seni vay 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 vay. Vay seni vay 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 vay. Vay seni vay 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 vay. Vay bir denem vay vay. Vay seni vay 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 vay. Vay seni vay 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 vay. Vay seni vay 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 vay. Vay bir denem vay vay. Bakma artık gözlerime, inanmıyorum sözlerine, düşmem senin izlerine. Vay seni vay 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 vay. Vay seni vay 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 vay. Vay seni vay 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 vay. Vay bir denem vay vay. Vay seni vay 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 vay. Vay seni vay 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 vay.